Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle nesi var nesi yok oyunu oynayacağız. Oynayalım mı Bera?
Hadi oynayalım ve videomuza geçelim.
Ya Bera, aklımdan şimdi bir nesne tuttum ben. Bana nesi var nesi yok de.
Nesi var?
Hortumu var.
Hortum.
Hortumu var. Hortum var.
Fil.
Nesi yok de.
Nesi yok?
Kulakları yok.
Hortum. Ne olabilir? Ağzı,
İstersen bir daha sor nesi var diye.
Nesi var?
Nesi var? Bölmesi var yani karnı var.
Peki ya konuşabiliyor mu?
Hayır. Ses çıkartabiliyor.
Bu bir sanırım çeşme.
Hayır. Çeşmenin hortumu mu var Bera ya?
Ama baş tarafındaki de delik hortum gibi o yüzden.
Hı.
Ne olabilir acaba?
Mesela
Bu bir boş bir direk mi?
İçine torba takılıyor. Çöp poşeti.
Çöp kovası.
Hayır, çok yaklaştım Bera.
Çöp kovası kapağı.
Ha, İçine torba takılıyor. Kare küçük bir şey.
Ya. Ya bu bulamadım. Söyler misin yani?
Elektrik süpürgesiydi arkadaşlar ya. Şimdi sen aklın.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Aklımdan bir şey yok. Sen bana söyleyeceğim.
Hı hı, sen aklından bir şey tut şimdi.
Tuttum.
Nesi var?
Tekerlekleri var. Tekerlekleri var. Ve koskocaman bir şey.
Hı. Nesi yok?
Böyle mesela şey yok mesela. Gövdesi yok.
Gövdesi yok.
Pardon pardon, ne yoktu?
Bu araba mı?
Hayır ama biraz yaklaştım.
Tır. Hı, taksi mi?
Tekerlekleri var ve
Arkadaşlar eğer siz bulduysanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.
hayır.
Sana nesi var? Nesi yok? Yani içinde böyle direksiyonu içinde böyle direksiyonu yok.
Direksiyonu yok. Allah Allah. Ne olabilir? Uçak mı?
Çok yaklaştın.
Helikopter.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Formula 1 arabası. Çünkü onlar direksiyonu sanki başka bir şeymiş gibi böyle kol şey böyle hani yani şeyler olur ya.
Ha, anladım. Evet.
Şöyle şöyle tutacaklar olur ya. Onların şöyle olduğu için direksiyonu yok dedim.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. İkimiz de bilemedik. Sonraki videomuzda yine beraber olmayı isterim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.